Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Ben bugün ben bunun içinden güzel oyuncaklar bulacağım ve size göstereceğim hangi oyuncağı açayım ve çok güzel olan hediye, yani oyuncağı bulacağım. Bakalım mı? Hadi gel. Ama önce videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. It's me, Ella D. Hadi şimdi açalım. Bakalım hangi oyuncağı seçeceğiz. Bakın. Hadi siz se- seçin hangisini yapayım. Bunu mu? <gasps> Bunu görmüyor musunuz? Burada okuyun. Burada ne yazıyor hadi. Okudunuz mu? Tamam. Şimdi bunu yapalım mı? Tamam o zaman. Biliyor musun burada ne yapıyormuş? Hmm. Bu değişik kalemler de biliyor musun? Akşam yatacağın zaman bir yere böyle atacaksın. Her gün böyle bakacaksın. Akşam akşam böyle ışık yanacak. Çünkü bunlar lambalı kalemler, gördünüz mü? Glow in the dark pen. Okudunuz mu? Az önce burada okudunuz. Burada da gösteriyor ki ne, gördünüz mü? Yani bu odur. Bak kız burada kendi istediğini çiziyor. Ya siz de eğer bunu aldınız mı marketten, siz istediğinizi çeke, çizebilirsiniz. Ya. Hadi gel çizelim. Bunu kapatalım geri. Ve bakalım içinde. Ben biliyorum da hem bulmak için şey var. Bak. Görüyor musun? Ve bu var çiz, çizmek şeydir. Ve burada da şeyler var. Hani o letterlerden var. Bu normal olanları, bunlar da başka olanları. Yani bu küçük harfleri.
O büyük harf, o da küçük harf.
He anne. Bu, bu. Bu, bu. Hayır, bu aynısı. Şimdi yapalım. Ha, kapandı. Çok ağır. Hadi. Şimdi bunu açacağız. Açalım mı? Hadi gel.
Heh, açtım. Oh. Gördünüz mü? Burada hem kalemleri var. Burada çizeceğin istediği şey var. Çok güzel. Oh, buradan çıkıyor. Ve burada da bu ne? Ha. Ben biliyorum şimdi. Bunu buraya koyacaksın, sonra üstüne çizeceksin. Ve kalemi böyle tutacaksın. Hmm, acaba ne çizsem? Benim bir şeyim var. Çizeceksin böyle. Ve bu var. Bu. Ah. Burada da şey gösteriyor ki yana şeylere kaymasın diye. Demir. Ha, bir tane daha varmış burada. Anne bana bunu takabilir misin? Babam bunun içine pil koydu ve bunu bastın mı böyle karanlıkta ışık çıkıyor. Hadi şimdi basalım. Ve lambayı kapattın mı böyle ışık veriyor. Bak. Görüyor musunuz? Karanlıkta beni görmüyorsunuz. Gördünüz mü? Sarı renk, mavi renk, pembe renk, bu renk. Ya. Gördünüz mü?
Ve başkalar da kartlar. Ve öncelikle bunu koyuyorsun. Üstüne de bu istediğin kartları koyuyorsun. Bak. Hayvan var. Arkasında da bu var. Bu var. Ve arkasında bu var. Bu var. Ve prenses var. Hani o böyle yüzüyor ya böyle, hani kız şeyi var. Bu var. Fil var. <gasps> Unicorn. Onu da çizebilirim şimdi. Bir ayı ya da panda ve arı. Şarkısını siz dinlediniz mi? Arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Hoşçakalın. Daha hatırlamıyorum. Burada da bir oyuncak var. Arkasında da güzel bir şey görüyorum. Buraya yazacaksın. Sıfır, bir, iki. Ben bu oyunu bilmiyorum. Ve bu var. Biliyor musun bu nedir? Böyle iyice bakacaksın. Hmm, bunlar nereye oluyor? Bu da zordur. Ve arka tarafında bu oyunu biliyorum, biliyor musun? Siz bunu oynadınız mı? Mesela böyle kalemi alıyorsun. Sonra iki ya annen babanla böyle böyle ya yuvarlak ya da crash yapacaksın. Hani o şeyde var ya, hem böyle X ya da yuvarlak. Hem de dört ve ve dört kere yapabilirsin. Ve arkasında bu vardı da neyse. Burada da aynısını çizmen lazım öbür tarafta. Bence bunlar zordur. Bak. Ve bu da var. Böyle yuvarlaktır. Sonra buradan başlayacaksın şöyle. Buradaki yuvarlakın içine gelmeye çalışacaksın. Ve burada da şakacıktan bir fare var. Böyle iyi bakacaksın. Böyle böyle başlayacaksın.
Şöyle ve arkasında da bu şeyler var. Böyle bakacaksın. Böyle bu yuvarlaklar var ya, onun tamamen aynı tarafından çizeceksin. Yani ördeki çizeceksin. Böyle şöyledir. Daha aynısı var. Bu var. Ve bu var. Bunu da görmüştük değil mi kartonda? Arkasında da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır. Biliyorum hani o şey vardı ya, hani standa böyle kız vardı, az önce görmüştük. He aynen o. Onu yapacağım. O kızlar için. Bak şuydu. Bence bunu yapalım. Bu güzeldir. Şimdi önce siyahlığı koyuyoruz. Şimdi içine girecek. Görüyor musunuz? İçine giriyor. Girdi. Ve şimdi de bunu sokacağız. Dur bir. Yok. Öbür tarafa çıkıyor. Dur bir ara. Bu takma çok zor. Anne yardım edebilir misin? Evet arkadaşlar, videonun arkasında hepsini böyle temizledim her yeri. Burada çiziyorsun yani geri pis ev, bununla da bezi de geri temizleyeceksin. Ve burada da kalemleri var. Pembe, turuncu, yeşil, mavi, mor, sarı. Ve şimdi İngilizce söyleyelim. Green, blue, orange, pink, purple, yellow. Hani eskiden bir sefer küçükken böyle köpekli elbise giymiştim ya, sonra böyle köpeğimle red color, red color, where are you? Onu gördünüz mü? O zaman hep İngilizce video yapıyordum. Ve sonra renkleri karıştırıyordum. Hadi yapalım. Sence hangi renk yapayım arkadaşlar? Sormak istiyorum.
Sizce hangi renk?
Yani sizce. Mavi mi bu mu? Siz bakın. Eğer mavi diyorsanız da kanalıma like yapın. Ama yeşil diyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Onu yapın. Bence bunu yapıyorum.
Sence bunu mu çizeyim, bunu mu çizeyim, bunu mu çizeyim? Bence önce şunu çizeceğim. Heh. Şu an birazcık e, mavi görünüyor. İstersen şöyle karanlık yapayım. Görüyor musunuz? Ve şimdi bunu çizeceğim. Heh, bunu da çizdim. Çok karanlık olacak. Kral sonra siz göreceksiniz bir anda <gasps> şok olacaksınız değil mi? Heh. Şimdi bu da onun şeyde hani böyle yüzüyor ya, böyle yapıyor. Sonra onun hani kuyruğu yani böyle o zaman ama deniz kızı yani he anne.
Kuyruğu. Deniz kızı.
E şimdi başka renk. Saçını hangi renk yapayım? Hmm, mor yapayım. Mor da görünüyor aynı turuncu gibi. Ve arkadaşlar siz de bundan istiyorsanız da çok dikkatli yapın, tamam mı? Ve kardeşiniz olduğumu anlamadığımı dikkat edin. Belki böyle çizer çizer hiç iyi olmaz. Ama iyi ki bunda bez varmış değil mi? Yoksa böyle ağlayacaktın, hiçbir şey yapamayacaktın. Sonra zorlaca siz kendi dokunla böyle şey sileceksin. Çok güzel oldu. Ve arkadaşlar lambayı öncelikle sonra lamba açık, o siyah şeyi çıkartın ve sonra lambayı kapatın. Bir anda şok olacaksınız. Karanlıkta göreceksin değil mi? Ayakkabım kaldı. Hmm. Turuncuya yaptım. Pembe. Pembeyle ya bir şey kalmadı. Bunun deniz şeylerini çizdim. Hani o. Pembe de hiç görünmüyor. Hani blond gibi. Heh. Sen arkadaşlar sence ben o aynı renklerle içine mi çizeyim? Hmm, bence güzel olmaz. Böyle daha güzel olur. Arkadaşlar ben videonun arkasında hemen çizdim. Şu an gördüğünüz gibi çizdim.
Hadi şimdi bak. Bu siyahlığı çıkartalım. Bakalım ışık veriyor. Bakın ışık mı verecek? Arkadaşlar şimdi hem siyah çıkartacağım hem de beyazlı. Sonra geri siyah takıp bakacağız. Ha? Işık vermiyor ki ne? Ha, unutmuşum. Lambayı kapatacağız. Durun bir. Korkmayın mı? Hmm. Gördünüz mü? Oh! Çok güzel. Çok güzel. Pembe renk. Gördünüz mü? Hepsi pembe oldu. Hani turuncuyla o kızın üstünü çizdim ya. Aynı pembe renge benzedi. Aa, böyle beyazdı. Gördünüz mü? Böyle tamamen görünüyor. Wow, rengarenk oluyor. Disco oluyor. Böyle kırmızı koltuk gibi. Böyle de yeşil. Herhalde bitti. Gördünüz mü? Şok oldunuz değil mi? Size dedim. Şimdi geri sileyim. Bak. Ay. Yapışmak istiyor. Çık. Bak. Gördüğünüz gibi pislik. Ama silmek çok zor. Bastırmam lazım çok. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik ama en son sizin sürpriz, bizim, benim sürprizim var size. Gözlerinizi kapatın. Çizeceğim bir şey. Hı. Arkadaşlar bitti. Siz görüyorsunuz.
üç, iki, bir. It's me, Ella D. Ve videomuzun sonuna geldik. Bye bye. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve kanalıma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye. Sizi öptüm. Başka video da çekeceğim, tamam mı? Yarın video çekeceğim. Hadi bye bye. Görüşürüz. Sizi öptüm.